Rüyada kurşun kalem görmek. Rüyada kurşun kalem görmek, iletişim, yazma ve düşünceleri ifade etme arzusunu simgeler. Kurşun kalem, öğrenme ve kendini geliştirme ile ilişkilidir. Bu rüya, kişinin iç dünyasını dışa vurma ve yeni fikirler üretme ihtiyacını gösterir. Psikolojik olarak, kişinin kendini ifade etme, öğrenme ve yaratıcılık ihtiyacını yansıtır. Kişi, düşüncelerini yazıya dökmek ve iletişim kurmak istemektedir. Bu rüya, zihinsel aktivite ve özgürlük simgesidir. Gelecekte kişinin yaratıcılığını kullanacağı, fikirlerini ifade edeceği ve öğrenme fırsatları yakalayacağı bir döneme işaret eder. Kişi, iletişim becerilerini geliştirebilir. Geçmişte kişinin yazma, öğrenme ve iletişim deneyimleri hatırlanır. Bu rüya, geçmişin bugünkü ifade ve yaratıcılık üzerindeki etkisini simgeler. Kurşun kalem görmek, iletişim, yaratıcılık ve kendini ifade etmeyi simgeler.